Ev satılınca kiracının durumu ne olur? Kiracı olanların çoğu denk gelmiştir. Ev satılacaksa ev sahibi sorunsuz şekilde satabilmek için kiracıyı tahliye etmek ister. Aynı şekilde yeni alacak olan kişi de, yani yeni malik de tahliye davasıyla uğraşmamak için içinde kiracının olduğu evi veya ofisi haklı olarak satın almak istemez. Burada konuyu bir örnek üzerinden anlatalım ve daha da pekiştirmiş olalım. Burada kahramanımız Rüzgar olsun. Rüzgar'ın kira sözleşmesinin üçüncü yılı doldu ve sözleşme Ekim ayında uzadı. Rüzgar'ın ev sahibi de evi bu süre zarfında başka birine sattı. Peki bu durumda ne olacak? Rüzgar'ın evi tahliye etmesi mi gerekiyor? Hayır. Tahliyeyi filan bir kenara koyalım. Belki yeni ev sahibi Rüzgar'ın oturmaya devam etmesini bile isteyecek. Gerçekten de evi satın alan yeni malikin yapabileceği iki şey var. Bunlardan birincisi Rüzgar'a yazılı bildirimde bulunacak ve diyecek ki ben evi şu tarihte satın aldım. Benim banka bilgilerim de bunlar. Bundan sonra kiranı bu hesaba gönder. Ya da diyecek ki evi tahliye etmeni istiyorum çünkü ihtiyacım var. Bu kadar basit. Ancak bunları doğru sürelerde yapması gerekiyor. Mesela eve ihtiyacı olduğu için kiracıyı tahliye etmek istiyorsa evi satın aldığı tarihten itibaren en geç bir ay içinde bununla ilgili yazıyı kiracıya göndermesi gerekir. Bu noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Bir aylık süreyi kaçırırsa bu şu anlama gelir. Ben senin kiracı olarak oturmandan memnunum. Peki diyelim ki bir ay içinde ihtarnameyi çekti. Şimdi ne olacak? Bu durumda da yeni malik altı ay sonra kiracıya tahliye davası açma hakkına sahip olur. Genelde uygulamada şöyle oluyor. Ev sahibi evi satacağı için kiracının tahliye etmesini istiyor. E, kiracı da daha uygun bir ev bulamayacağı için çıkmak istemiyor. Ev sahibi tahliye taahhütnamesiyle kiracıya yaptırım uygulayacağını söylüyor. Oysa taahhütnamenin ne kadar geçerli olduğunu dahi çoğu ev sahibi tam olarak bilmiyor. E, kiracı da çıkmak için bazı masraflarının kendisine iadesini istiyor. Bu arada evi alacak olan kişi de kiracı derdiyle uğraşmak istemiyor. Bu çıkmazın içinde bu nedenlerle evi alacak olan kişiyi kaçırmamak ve kanunla, mahkemeyle, davayla uğraşmamak için ev sahipleri genelde kiracılarla anlaşma yoluna gidiyorlar.